Ortalık karıştı sevgili seyirciler. Nerede karıştı? ABD'de. Çok ilginç iddialar var. Bir taraftan Elon Musk'ın artık ABD vatandaşlığından çıkartılması konuşuluyor. Diğer taraftan da Trump'a karşı askeri bir darbenin olma ihtimali. Evet, ciddi ciddi bunlar konuşuluyor. Ya da yine bir suikaste kurban gitme ihtimalleri de konuşuluyor. Yani ABD'de gündem çok yoğun ve karışık bu ikilinin kavgasından dolayı. Hatta küreselcilerle ulusalcılar birbirine girmiş durumdalar şeklinde de basında başlıklarda atılıyor.
Ben Elon Musk'ın, bak çok iddialı söylüyorum bunu. Yani ispat edemem ama eminim. Yani öyle söyleyeyim. <laughs> Eminim ama ispat edemem. Birileri Elon Musk'a ve tabii dünyadaki birçok kişilere de bir bilgi verdiler. Bir şey üflediler. Ve o bilgi de ne biliyor musun? Çok büyük bir ekonomik krizin, bir sistem çöküşüne varan bir krizin dünya genelinde domino etkisi sarmal bir şekilde gelmekte olduğunu ve tarihini verdiler. Bak ben sana söylüyorum. Tarihini. Elon Musk bunu biliyor. Ve bilmeseydi bu savaşı açıp kendini bu şeye getirmezdi. Bak Tesla hisseleri %14'ün üzerinde değer kaybetti. %14.2'lerde kapattı.
Tabii tabii.
Hatta gün
150 milyar dolar üstü zarar var.
ya 1 trilyon üzerinde değerinde bir şirket ya. Şimdi onun %14'ü de 140 milyar ki 1,5 trilyon falan. 150 milyar doların üzerinde bir günlük yani hisse şirketin değerinde kayıp var. Göze almaz abi. Birileri bir tarih vermese, buna bir şey üflemese ve birilerinden garanti almasa, bu küreselci yapıdan bahsediyorum. Ve Elon Musk'ın küreselcilere aslında ne kadar yakın olduğunu, karşı gibi gözükse de yakın olduğunu ve Donald Trump'ın yanına da yerleştirildiğini ve şu anda da tamam artık şimdi geri çekiliyorsun. Trump'ın kucağındaki bombanın, saatli bombanın patlama vakti geldi. Dünyadaki bütün hükümetler genelinde hepsinin kucağında olan bir ekonomik saatli bombanın patlama vaktinin geldiğini birileri bunlara söyledi ve biliyorlar. Ve dünyada çok büyük bir kırılmaya doğru gittiğimizin işaretidir bu.
Şimdi konuyla ilgili gerçekten izleyicilerimiz sağlam şekilde sorguluyor her zamanki gibi. Şöyle yazanlar var. Dikkat edin, Elon Musk'la Trump'ın son toplantısında neden Elon Musk'ın gözü mordu diye.
Evet.
Ya da işte hiç, hatta Trump bu konuyla ilgili bir şey demiş.
Hatta
Ben ona niye makyaj yapmıyorsun, makyaj yap, kapat orayı dedim. O da istemedi falan diye. Orada iki tane iddia var. Birincisi Elon Musk'ın uyuşturucu kullandığına dair. Bilmiyorum ya. Şimdi ben de baktım sosyal medya falan böyle. İki, yani şaka değil. Bunlar tabii kavga ediyorlar bir taraftan. Ağır bir kavga var. Abi bu adam manyak, deli. Yani Trump'ın dövdüğü bile söyleniyor yani.
abi onu da söyleyeyim. Onunla ilgili iddiayı ortaya atan Steve Bannon diye Beyaz Saray eski birinci döneminde Donald Trump'ın Beyaz Saray baş stratejisti.
Ki Beyaz Saray diyoruz da o da saçma yani. White House. Beyaz evdir aslında. Bizde bir saray takıntısı var ya, bizim dilimize de öyle geçmiş. Galata meşhur ifadesiyle kullandım. O yüzden bu Steve Bannon dedi ki bunlar Scott Bessent'la birbirlerine girdiler yumruk yumruğa. Scott onun gözünü morarttı dedi. Bak, bunu söyleyen bir insider, içeriden bir adam. Donald Trump'ın da baş danışmanlığını yapmış bir adamdan bahsediyoruz. Bannon'dan bahsediyoruz. Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent'la kavga ettiğini ve Bessent'ın onun gözünü morarttığını iddia etti. Ve buna rağmen tabii Donald Trump da buna diyor ki işte hani makyaj niye yapmadın falan. O da istiyor ki görünsün. Arkada patlayacak olan şeyin adım adım bir tiyatronun bir taşlarını döşüyor aslında. Biraz olaya da öyle bakmak lazım.
Aynen öyle. Şimdi bu konuyla ilgili çok ağır, yani biz daha önce yaptığımız yayınlarda bahsetmiştik bu Epstein davası ile ilgili ya da bazı dünyadaki bazı siyasi liderlerin maalesef çocuk kanıyla bir şekilde kendilerine sağlık aradıklarını ve bunu yapanların da gözlerinin altında morluklar oldukları şeklinde de iddialar da vardı ama bu yayının konusu değil. Daha önce işlemiştik. Hassas derin mevzular. Şu an girmek istemiyorum ama evet doğru, o göz morluklarıyla ilgili de böyle ya diyoruz ya, bunlar bak bu küresel mevzularda, küreselcilerin içerisinde de bunlar sapkın herifler. İşte bu Epstein davasını da daha önce işlemiştik. Bu akşam konumuz değil, açmak istemiyorum ama gerçekten bunlar sapkın adamlar yani. Neye neye çıktı ortaya, ne dosyalar var işte ama kapatıyorlar. Şimdi Elon Musk buraya oynuyor. Çok ilginç. Ve tabii bir taraftan da artık ABD'de üçüncü bir partiye var mısınız, yeni bir partiye var mısınız diye de bir anket açtı Elon Musk. Yani Cem, tabii bu anlamda acaba Elon Musk, sonuçta Trump da bir iş insanı, bu da dünyanın en zengin adamı şu anda. Acaba ABD başkanlığını mı oynuyor olabilir mi? Ve tabii yavaş yavaş piyasaları ne bekliyor sorusunu da senden alalım.
Evet, yani ben burada biraz farklı bir açıdan bakacağım. Bütün bu olanlar Elon Musk'ı kurtarma planı da olabilir. Neden? Çünkü Elon Musk Cumhuriyetçi Parti'yi desteklediği andan itibaren Tesla satışlarında inanılmaz bir düşüş oldu. Şu anda bütün dünyada, Türkiye'nin dışında Tesla satışları diplerde. Türkiye'de de tam tersine şu anda tabii bu ÖTV oranı çok düşük olduğu için, %10 olduğu için satışlar rekor kırıyor Tesla'da. Ama dünyanın geri kalan ülkelerinde, özellikle Avrupa ülkeleri, Amerika, Kanada gibi ülkelerde Tesla satışları diplerde. İşin enteresan tarafı şu: Tesla'nın müşterileri demokratlar. Yani Cumhuriyetçiler zaten çiftçi bu adamlar. Traktörle falan geziyor. Büyük jiplerle geziyorlar. Demokratlar daha çok teknolojiye meraklı. Ama şimdi tabii Elon Musk Cumhuriyetçilerin yanında yer alınca böyle bir ters bir durumla karşı karşıya kaldı kendi açısından. Ve şu anda dünyada, bütün dünyada Tesla protesto ediliyor. Ve şu anda olan bitenler Elon Musk'ı bütün bu olanlardan kurtarma planı olabilir. Yani bir danışıklı dövüş olabilir. Bunu önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde göreceğiz. Bunun bir danışıklı dövüş olup olmadığını şu şekilde test edebiliriz. Eğer bu sürecin sonunda Elon Musk gerçekten çok fazla, çok büyük bir zarar görürse evet, bu bir danışıklı dövüş değildir diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Starlink'in bir sürü Amerikan devletiyle, NASA ile ortak projeleri var. Elon Musk'ın keza bir sürü başka projeleri var. Bu projelerde milyar dolarlık projeler. Donald Trump bu projeleri iptal edebileceğini söylemişti. Yani bu projeler iptal edilirse, yani bir tarafta Tesla'dan elde edeceği kar, diğer tarafta bu projelerden elde edeceği zararla karşılaştırdığımızda evet deriz ki tamam, Elon Musk gerçekten Donald Trump'la şu anda bir sürtüşme içerisinde. Ama şu anda bunu demek için erken. Ben bu diğer ihtimalin daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yani Elon Musk'ın eğer zaten bu gidişle Tesla batacak. Ya Türkiye'de evet satılıyor belki ama bütün dünyada özellikle Tesla'nın müşterileri zaten demokratlar olduğu için keza Avrupa'da da yine aynı şekilde böyle. Bu sefer ne olacak? Tesla için geri dönüşü olmayan bir durum söz konusu olacaktı. Ve şu anda Tesla'yı kurtarmak adına böyle bir danışıklı dövüş yapılıyor olabilir. Ben bu ihtimali açıkçası kuvvetli görüyorum. Neden? Çünkü zaten bütün bu olan bitenleri Elon Musk zaten önceden de biliyordu. Ayrıca Elon Musk ve Donald Trump arasındaki bu birlik her ikisine de yarayacak şekilde şu anda ortada. Yani tamam, Donald Trump belki Cumhuriyetçilerin adayı olarak kazanmış olabilir ama Elon Musk'ın X platformu üzerinden çok yoğun, çok ciddi bir propagandası oldu. Her gün bir katılımcıya yüz binlerce dolar değerinde yani oy vereceğini, Cumhuriyetçilere oy vereceğini söyleyen katılımcılara ödüller dağıttı. Yani bu projenin tamamıyla kesinlikle arkasındaydı. Yani bize gösterilenle arka planda gerçekleşen şey aynı olmayabilir. Epstein davasına gelince bu Epstein,
Cem, ben de tam onu söyleyecektim. Tamam, dediğin tez hakikaten önemli. Başka bir yerden baktın. Ama sence neden Epstein'e girdi? O ağır bir mevzu. Bak görüntü falan paylaştı kendi sayfasından. Trump'ın bu adamla bu Epstein sapık çeteyle görüntüleri, eğlendiği pozlar falan. Bunu niye yapsın sence?
çünkü Trump'ın sapık olduğunu zaten bütün dünya biliyor. Yani bu gizli bir şey değil ki. Trump dediğimiz adam porno yıldızlarıyla sürekli fotoğraflar çektiren, gazeteci kadınların arkasından yaptığı konuşmaları <clears throat> ses kaydı olarak bütün dünyaya yansıyan ve bütün bunların hiçbirini umursamayan bir adamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla zaten Trump bu sapık haliyle bu oyları zaten aldı.
O yüzden bunun Trump'a çok fazla bir zarar vereceğini ben düşündüklerini sanmıyorum. Ayrıca bu olay inandırıcı olması gerektiği için Epstein davası üzerinden bu olayı gerçekleştirdiler. Yani aynı az önce senin bu söylediğin olay. Yani bu kadar önemli bir konuyu neden Elon Musk öne sürsün? Bir kere zaten bu Epstein davasını açıklayacak olan kişi Trump'tı. Bu talimatı veren Trump'tı. Ve seçimlerden sonra bunu açıklayacağını söyleyen yine Trump'tı. Eğer bugün Epstein dosyası açıklanmıyorsa bunun sebebi Trump'ın sapıklığı değil. Trump'ın sapık olduğunu cümle alem zaten biliyor. Bunun sebebi muhtemelen bizim bilmediğimiz başka isimlerin, farklı hatırı geçen isimlerin o dosyada var olmasıdır. Böylece ne yaptılar? Bir taşla iki kuş birden vurdular. Trump zaten kendisinin sapık olarak adlandırılmasından çok rahatsızlık duyan bir adam değil. Diğer taraftan Elon Musk'ı da kurtarmış oldular. Ayrıca bu dosyada da tabii isimler henüz hala açıklanmadığı için muhtemelen tabii bu isimlerin hepsi değil. İçinde var olan hatırı sayılır birkaç tane isimden dolayı dosya henüz açıklanmadı ama yarın öbür gün açıklanabilir. Trump'ın Epstein'le çektirmiş olduğu fotoğraflar, görüntüler, bunlar zaten eskiden beri de vardı. Yani bunlar yeni fotoğraflar, görüntüler değil. Sen mikrofonu açtın Hamza, bir şey mi söyleyeceksin?
Ha, bir şey söyleyeyim o konuyu da Epstein'le ilgili. Yalnız burada yani bu porno yıldızları falan filan tamam var dediğin gibi de ama işin içerisine böyle çocuklar falan girdiği zaman işin rengi değişebilir. O görüntüde öyle bir şey varsa.
Tabii tabii. Zaten muhtemelen kontrollü, yani kontrollü bir sapıklık var ya. Biz şimdi sapık...
Yani Trump'ın Cem, yani Trump'ın adı o belgelerde nasıl geçiyor? Bak şimdi bunu herkes şu an bunu araştırması lazım.
Evet.
Elon Musk geçiyor diyor. Çok büyük bir iddia. Ben gene tekrarlıyorum yayının başına bahsettiğim o cümleyi. Aslında Elon Musk şu anda ABD Adalet Bakanlığı'na bir ifşa yaptı. Bir suç duyurusu bu. Koskoca ABD'nin başkanının aslında ne bileyim yani çocuk mocuk falan böyle sapık olduğunu iddia ediyor ya adam. Bu ağır bir itham yani.
Evet. Yani çocukla ilgili bir şey söylenmedi. Az önce
Doğru ama o konunun sonuçta bu konularla ilgiliydi yani genelde.
yani bu Epstein dediğimiz kişi zaten bir pezevenk. Yani sadece çocuklarla değil, normal yetişkinleri de pazarlıyor belli ki bu Anglo-Sakson burjuva camiaya ve bunların müşterilerinden bir kısmı da Trump olabilir. Geçmişte de zaten sokak fahişeleriyle bile Trump'ın adı anılmıştı. Muhtemelen bu çocuk mevzusuna girilmeyecek Trump'la ilgili olan kısımda. Ben böyle bir şey olacağını da çok sanmıyorum açıkçası. Tabii bu benim bahsetmiş olduğum şey önümüzdeki dönemde teyit edilecek mi edilmeyecek mi onu göreceğiz. Yani Trump'la Elon Musk arasındaki bu sürtüşmeden Trump ne kadar zarar görecek? Eğer zarar görmeden çıkarsa bu işten, yani o ihaleler falan iptal olmazsa biliniz ki bu Trump'ı aklama operasyonudur.